Parti değiştirmek Türkiye'de moda. Aşağıdan yukarıya doğru gider zaten arkadaşlar. Yani birisi partisinden istifa ettiyse bu 10. sıradaki partiye gidip katılmaz. Ancak partiden ihraç edildiyse, atıldıysa o zaman 10. partiye doğru gidebilir ama o kadar düşmez. Yine yuvarlanırken yolda birisinin ağına takılır ve orada kalır. Aşağıdan yukarı istifa edip gidene de herkes kapısını açmıyor mu? Açıyor. Bütün partiler pek keyif oluyor yani bize katıldı arkadaş diye rozeti genel başkan takar böyle. İşte daha da güçlendik, daha da büyüdük, daha da geliştik falan filan. Onun için hani partiden istifa edene öyle fütursuzca ağzınıza geleni saymayın. Bu bizde gelenek. Bir, bunu niye aday gösterdiler? O tam Ekmelettin'e kadar gideceksin eğer ki bunu niye aday gösterdiler diye bir başlarsan. Ekmelettin'e niye aday gösterdiler? Hatta bir tane şehrimiz bu güneyde yıkıldı, yakıldı, depremle yerle bir oldu. Belediye başkanını yine aday gösterdiler. Ne oldu? O halk onu seçer mi ya? O halk onu seçer miydi? Seçmedi. Ötekine niye oy verdi o halk? Ya kime? Uzaylılara mı oy verecek? Tabii ki birine oy verecek de sana da cezayı işte öyle kesecek bir kere. Onu niye aday gösterdiydiniz siz? Tam öyle gidin yani. Eğer bir geriye doğru gidecek olursanız yolunuz çok uzun. Gidin gidin bitmez yani bizde demokrasi yolu.